Merhaba arkadaşlar, Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Hepinize saygılar, selamlar. Evet, daha önce bu haberi yapmıştık kanalımızda ama şu anda artık son haddeye geldiği için ve bugün yeni bir KAP haberi olduğu için birkaç yorumda soru oldu. Bu yüzden tekrar yapmaya karar verdim. Yani tekrar değil aslında, yenilendi haber. Şartları gelişti. Evet, Barem Ambalaj Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin sermaye artırım işlemlerine ilişkin bildirim arkadaşlar. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız ve kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Küçük bir kanalız, büyümeye çalışıyoruz. Lütfen bu konuda bize yardımcı olun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi haber 12. ayın 21'i 15.05 KAP haberi arkadaşlar. Bedelsiz sermaye arttırma kararı hakkında güncellememe evet, düzeltmeme hayır, ertelenmiş bir açıklamama hayır. 200 milyon tavan var arkadaşlar. Mevcut sermayesi 52,5 milyon ve bunu 262 milyon 500 bin liraya çıkarmak istiyorlar. Gördüğünüz gibi daha önceki videolarda da ve yorumlarda tartışmalara sebep olmuştu. 200 milyon liralık tavanı 262,5'a çıkarmaya çalışıyorlar. Bunu yapabilirler mi? Yapabilirler. Kanunen bir kere arttır fazla tavan sermayesini geçebiliyor şirketler arkadaşlar. Evet, burada da görüyorsunuz iç kaynaklardan bedelsiz pay alma oranı %400. 52,5 milyon mevcut sermaye, 210 milyon lira iç kaynaklardan bedelsiz pay alma tutarı ile birlikte %400 oranında arttırılarak arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi 262,5 milyar lira, 262,5 milyona çıkarılacak. Şirket içi problem sorun şey olarak, haber olarak şunu söyleyelim. A grubu işlem olarak 16 milyonluk iç kaynaklardan arttırılacak. B grubu barma işlemi olarak da 194 milyon. Evet, emisyon primi iç kaynaklardan 17 milyon, geçmiş yıl karları 192 milyonmuş. Ve bu açıklama çok önemli arkadaşlar. Lütfen iyi dinleyiniz burayı. Şirketimiz yönetim kurulunun 12.21.2022 tarih toplantısında, yani bugün yönetim kurulumuzun 12. ayın 5'i 2022 tarih 2022-23 sayılı kararı ile şirketimiz çıkarılmış sermayesinin tamamı iç kaynaklardan karşılanmak üzere 52 milyon 500 bin TL'den 262 milyon 500 bin TL'ye çıkartılması için başlatılan sermaye artırım işlemleri çerçevesinde yönetim kurulunun kararına uygun olarak 17 milyon 446 bin 918 TL tutarındaki kısmı emisyon primi hesabından ve 192 milyon 553 bin 082, yani 192 milyon 553 bin TL tutarındaki kısmı geçmiş yıl karları hesabından karşılanmak suretiyle toplam 210 milyon TL'nin 12.7.2022 tarihinde ilgili hesaplardan şirket sermaye hesabına aktarıldığı Yeminli Mali Müşavir Halim Aydın tarafından düzenlenen 12.7.2022 tarih ve işte kodlarını veriyor arkadaşlar. Mali Müşavir raporu ile anlaşılmıştır. Böylelikle sermaye artırım işlemlerinin tamamlandığının tespitiyle. Yani arkadaşlar sermaye artırım işlemi tamamlanmış. Ne olmuş? Daha önceki KAP haberi ve bizim de yapmış olduğumuz haberdeki suretin değişme sebebi nedir? Bunun güncellemesi yeminli mali müşavir denetiminde, gözetiminde 210 milyon liralık para şirketin hesabına aktarılmış. Sermaye arttırımına ilişkin olarak şirketimiz esas sözleşmesinin sermaye başlıklı 6. maddesinin ekte yer alan esas sözleşme tadil tasarısındaki şekliyle tadil edilmesine, şirketimiz esas sözleşmesinin 6. maddesinde yapılan tadile uygun görüş alınması amacıyla sermaye piyasası kuruluna başvuru yapılmasına, bedelsiz sermaye artırımında ihraç edilecek paylara ilişkin ihraç belgesinin onaylanması için sermaye piyasası kuruluna başvuru yapılmasına, ihraç belgesinin onaylanmasını takiben sermaye piyasası kanunun 18. maddesinin 7. fıkrası uyarınca esas sözleşmenin sermayeyi gösterir 6. maddesinin ticaret siciline tescil ve ilanı için gerekli işlemlerin yapılmasına, Merkezi Kayıt Kuruluşu Anonim Şirketi ve diğer kuruluşlar nezdinde gerekli işlemlerin yapılmasına oy birliğiyle karar verilmiştir. Kamuoyunun bilgilerine saygılarımızla sunarız diyor arkadaşlar. Şirket yani Barem Ambalaj bedelsiz sermaye arttırımını aslında kendileri çapında gerçekleştirmişler. %400 oranında bedelsiz sermaye arttırımı gerçekleşmiş. Bundan sonra yapılacak olan işlem yani para çünkü hesaba geçmiş. Bundan sonra yapılacak olan işlem arkadaşlar SPK'nın onaylaması ve Barem'den hissesi olan herkesin bu %400'lük orandan yararlanması. Böylece bu Barem Enerji diyorum, Barem Ambalaj Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi %400 sermaye arttırımı gerçekleştirmiş. Şirketin bir durumuna da bakalım arkadaşlar. Bu KAP açıklaması 15.05'ti. Evet, Borsa İstanbul'la paralelden biraz daha iyi seyrediyor hisse gördüğünüz gibi 1.11 yukarıda. Şurada baktığınız zaman 15.05'te sert bir alış var. Yukarıya doğru bir yükselmiş. Hisse 137.40'dan arkadaşlar kaça yükselmiş? 145.80'e çıkmış en yüksek değeri olarak.
Evet, şuradan baktığımızda hisse 137.40'dan 145.80'e iyi bir şekilde prim yapmış. Fakat daha sonra satışlar gelmiş ve 1.25 şu anda yukarıda arkadaşlar barem ambalaj. Yani baktığınızda kap açıklandığında dediğimiz gibi sert bir alış, iyi bir prim gözüküyor. Fakat sonra kar satışları gelmiş. 5 günlük durumda da 7.45 bir pozitiflik var. Bir aylık durumda da çok iyi bir şekilde 27.80'lik bir pozitiflik var. Bedelsiz sermaye arttırımı haberleriyle birlikte şirket yükselişini sürdürmüş arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Kendi fikirleriniz ve düşüncelerinize göre yatırımlarınızı gerçekleştiriniz. Bu konuda hiçbir sorumlulukta bulunmuyoruz ve sorumluluk kabul etmiyoruz. Kanalımıza da abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Küçük bir kanalız, büyümeye çalışıyoruz. Bu konuda bizlere lütfen yardımcı olun. Bu tür videoların gelmesi açısından bu önemli arkadaşlar. Evet, hepinize bol bol kazançlar.